Merhabalar herkese. Bugün size yeni bir kitap tanıtacağım. Kitabımızın adı Benim Kapkek Kitabım. Yazan Doçent Doktor Saniye Bencik Kangal. Instagram'da da Akademisyen Anne diye geçiyor. Şöyle başlıyoruz. Çok güzel bir girişi var. Cupcake'lerle dolu bir sayfa. Ve yazar hakkında bilgi veriyor. Daha sonra bu kitabı nasıl kullanacağından bahsediyor. Anneler babaların yönlendirmesiyle beraber güzel bir şekilde çocuklarla beraber bu etkinlikleri yapmanızı tavsiye ediyor. Evet, şöyle başlıyorum. Eğlence başlıyor diye. Burada şöyle kitap kaçıncı sınıflara yönelik, yani kaç yaşa göre? 4 yaşından başlanabilir. 4, 5, 6, 1. sınıfa kadar bence yapılabilir. Çünkü sayılar var burada. Tam ana sınıfına göre aslında bir nevi. Sayıları sıralama, birden başlayıp cupcake'i tamamlama gibi düşünebilirsiniz. Burada da aynı şekilde. Daha sonra yine cupcake'i çocuğa ulaştıracağız. Burada da buzdolabına. 2 cupcake arasında 5 farkı bul. Bu biraz akıl zeka oyunlarının nesi gibi, yazısal boyutu gibi aslında. İki mutfak arasındaki 7 farkı bul. Kalemle çizerek eşleştir. Eşleştirme yine. Üstteki cupcake'in aynısını aşağıda bul. Cupcake yaparken karışımın içine ne konmaz? İşte burada da yine etkinlikler var. Yumurtayı bulmasına yardımcı ol. Farklı olan cupcake'i daire içine al gibi. Bu cupcake'in aynısı hangisi olabilir? Gölge oyunu gibi düşünün. Yine burada da aynı şekilde eksik olan parçayı bul. Yani bu biraz etkinlik kitabı aslında. Tam ana sınıfı yaşına uygun bence. 5, 6, 7 hepsi olabilir. 8 de olabilir aslında. 8. Yaşta olabilir. 2. sınıf çocuğu da bunları zevkle yapar. Yani en renkli cupcake hangisi işaretle demiş mesela. Renkler var. Renkler vurgulanmış. Sayılar vurgulanmış. İçinde, dışında eşleştirme. Yine çocuğun kendi hayal dünyasında canlandırdığı bir cupcake'i buraya çizmesi istenmiş. Boyama. Böyle yani çok güzel etkinlikleri var. Bu cupcake'in tamamını bul demiş mesela.
Evet. 4 cupcake'in gölgesini bul. Bu sefer gölge çalışması. Yine burada da aynı şekilde. Tekerlemeler var. Yani bunu ana sınıfı çocuğuna siz okuyup onun ezberlemesini de sağlayabilirsiniz. İlla hani okuma yazma bilmesi şart değil çocuğun. Gibi. Yarım bırakılan öyküyü tamamla. Yine ana sınıfı çocuğuna siz okursunuz. Sonunda ne olmuş olabilir diye. Yine burada sorular var. Biraz şöyle. Mesela sence mor renkli cupcake olur mu? Biraz yaratıcılıkla alakalı sorular. Neden olmasın, değil mi? Evet. Ve buradan da yine ülkelere geçmiş mesela. Sence cupcake ilk defa hangi ülkede yapılmıştır? Bu da hem bayrak tanıtımı hem de ülke isimlerini küçük yaşta en azından zihninde kalsın, yani aklında kalsın diye güzel bir etkinlik olmuş. Gibi böyle bir sürü etkinlikler var ve hepsi de güzel etkinlikler gerçekten. Evet, şöyle yine 6 su bardağı malzemeler falan hani. Ya çok yönlü, çok çeşitli. Ve en sonunda bu kitap gelişimi nasıl destekliyor diye. Bakın 1'den 30'a kadar sayıları tanıma ve tanımlama, birebir eşleştirme yapma, ritmik sayma, işte problem durumlarına çözüm üretme gibi bir sürü burada desteği var. Burada bilişsel gelişim için, burada dil gelişimi, sosyal gelişim, motor gelişimi için bir sürü katkısı var bu kitabın. Ve en sonunda da cupcake'lerle bitiriyorlar. Gerçekten okul öncesi demiş. Ama bence ilkokul çağında da olabilir yani bu etkinlik. 1. sınıf, 2. sınıf onlar bile çok rahat yapabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip paylaşımlarda bulunursanız da çok sevinirim. Teşekkürler, iyi akşamlar.